Kıymetli takipçilerim, bugün sizlere yeni aldığım bir ilaçlama makinesini tanıtacağım. <clears throat> İsmi AnadoluStrong on altı litrelik sırt tipi akülü ilaçlama makinesi. Powerbank ile sınırsız e, kullanım imkanına sahip oluyorsunuz. E, bunun tek özelliği e, tutma kolu, yani püskürtme kolunun olduğu yerde akü var. Orayı şarj ederek e, bir devamlı e, kullanma imkanınız var. Bir saat kullanabilirsiniz. otuz dakikada şarj oluyor. Şimdi kutu açılımını e, ben yapmadım. E, herkesin yanında, e, herkes görerek e, bunu görsün diye e, şimdi açıyorum. Evet, kutu açılımını açtım. Malzemeleri çıkarıyorum. Bir tutma kolu aparatı. Bu akümüz bu. Akü bunun içinde, yeni nesil bu. E, ben beğendiğim için e, ilk defa e, rastladım. Anadolu Strong'un malzemelerinden. E, sitesine de girdim. Bayağı bir geniş yelpazeye sahip malzemeler var. Buraya monte işlemini devam edeceğiz. Şu anda e, diğer şeyleri çıkarmak istiyorum. Evet. Burada gördüğünüz gibi on altı litrelik çok e, kullanışlı bir makine. Şuradan e, çekim yapıyoruz. Buradan dolum yapıyoruz. Diğer malzemelerine bakmak istiyorum. Var mı? Evet. E, musluklar var burada. Ve şarj şarj şeyimiz var. Çıkaracağım onu sizlere tek tek göstereceğim. Şu e, aparat şeyin e, fiskemizin başına takılan aparatımız. Şu içerideki e, çekme durumuna takılan aparatımız. Şu da şarj kablomuz. Evet. Bu da püskürtme çubuğumuz. Ve de hort, püskürtme hortumumuz. Tamam, bu şekilde montesini yapacağım. Sizlere tekrar göstereceğim. İlaçlama makinemizin parçalarını ayırdık. Monteledim ben. Tekrar sizlerin görebilmesi için tekrar monte yapacağım. E, bu e, makinenin kurulumu hiçbir yerde yok. Araştırdım internetten. Yeni nesil ilk üretim olduğu için daha herhalde videosu çekilmemiş. İlk ben çekiyorum. E, bu şuraya içeri girip de buradan e, suyu emen aparat bu. Bu zaten buraya monteli geliyor. İçine mont, buraya monteli geliyor. Buna Hortumu, hortumun ucunu şurada, şurada zaten belli zaten bu hortum bu şekilde geliyor. Şurada uç var. Uçu buraya geçiriyorsunuz. Buraya birleştiriyorsunuz ve vidalıyorsunuz. Sıkıca vidalıyorsunuz ve buraya yerleştiriyorsunuz. Bu süzme. Yani suyu buradan çekiyor. At, at, süzme yapıyor. Süzme yapan yer burası. Buraya monteliyorsunuz. Süzme yani su çekim işi bitti. Malzemesi yani şeyi montesi bitti. Burayı bu şekilde yapıyorsun. Şu akümüz. Akümüz burada, şarj yerimiz burada. Buraya şarj yerimizi şey yapıyoruz, takıyoruz. Bu şekilde. Bunu da diğer şey power bank'a takarak, tamam mı? Kullanabiliyoruz. Bu şekilde. Bunun, bunun da şeyi var, fiskiyesi var. İki çeşit. Bir bu, bir de bu. Fıskiyeleri var. Bu fıskiyeleri aküsünün olduğu yere monteliyoruz. Evet. Şimdi burayı şarj ettiğimiz zaman, şarj, şarj dolumunu yaptığım zaman şurada bir düğme var. E, saydam bir düğme. Buna basarak aküyü çalıştırıyoruz. Şimdi akü boş. E, bunu dolduracağım daha sonra. E, bu şekilde şeyin dolumumuz yani montemiz bu şekilde oluyor. otuz dakikada full şarj oluyor. E, depo on altı litrelik. E, isterseniz yüz litre depo içine bunu şunu atabilir. E, yüz litre depoyu e, kullanabilirsiniz rahatlıkla. E, maksimum basınç mesafesi, atış mesafesi üç buçuk ve yedi metre arasında atış yapabiliyor. Ben bunu e, büyük ağacım yok. Hepsi fidan. Küçük ağaçlarım var. E, manuel e, kollu e, şeyim var benim. E, ilaçlama makinem var. Fakat bana zor gel- gelmeye başladı yaş itibariyle. E, bunu e, pratikleştirmek istedim. Ve manuel e, bir ilaçlama makinesinin fiyatı kadar fiyatı var. altı yüz küsür fiyat, fiyatı altı yüz lira küsür fiyatı var. Aküsü iki bin ah amper yani e, beş volt da güç üretiyor. Akü çalışma süresi en az bir saat. Aküyü doldurduğunuz zaman bir saat atım yapabiliyorsunuz ama bunu power bank kullanarak, power bankınız varsa onu kullanarak bir yüz litrelik depoya atarsanız bu Depo bitinceye yüz litre kullanabilirsiniz. E, püskürtme boru uzunluğu, borumuzun uzunluğu e, yetmiş sekiz santim. Ağırlık bir kilo altı yüz gram ağırlığı var. E, tek şarj ile yüz litre ilaçlama yapabiliyorsunuz. E, bu şekilde e, fiyatı manuel, e, dediğim gibi manuel e, ilaçlama makinelerinden kadar fiyatı var. E, yeni nesil tutma kolu aparatı var burada. Bu aparat sayesinde aküsü iç, burada içinde e, şarj edip kullanabilirsiniz. E, ben ilk defa kullanıyorum. E, pişman olur muyum, olmaz mıyım? Bunu daha sonra e, kullanırken de çekimini yapacağım. E, şuradan şarjı yaptık. Buradan şarjı yaptık. Buraya basarak çalıştıracağız. İçine su, su koydum ben. Çalıştırıyorum şimdi. Bu şekilde devam şarjımız. Bu yarım saat mavi yanıyor burası. Burası kırmızı yandığı zaman şarjı bitmiş ol, bitmiş gözükecek. Ee, buradan kapanıyor. Kapandı. Ee, yarım saatte de şarj deniyor. Ben biraz fazla beklettim. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.